Ay bugün Kurban Bayramıydı. Kurban yazılımları başlamıştır ya. Bakayım kaç. Ah, çok başlamıştır ya. Çabuk gitmem lazım. Hadi kapı kapı. Aa başlamış mı zaten? Ya böyle bir şey getiriyorlar ya, çok sinirli oluyorum. Ya bir git ya, bir git, bir git, bir git şey hayvan hayvan. O bir sürü ineklere bak. Başkanım siz de mi geldiniz? Evet ya evlat, niye gelmeyeyim? Kurban bayramı ya. Kurban bayramı geliyor yaklaşıyor. Ben de çıkın çıkın. Aa bu kurbanlar sizin mi acaba? Evet evet benim hepsi, ne oldu? Ne? Biraz inek alıcı. Ben de inek aldım. İpim var. 3-4 tane. Tamam. Seçin alın. Ama bir ay sonra kesilecek. Anladım. Bir ay pardon. Tamam bir şey olmaz. Bir ay sonra mı kesilecek? Niye? Bilmem işte, bir ay sonra kesilecek. Hadi. Koronavirüs var ya, tamam. Çıkın çıkın çıkın. Ben ineklere bakabilir miyim bu arada? Tamam bakabilirsiniz. Bağladım benim ineğime, bakabilirsiniz yani. Tamam. Koy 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 bakarız. Hepsi yazılmış ya, biz de yazılacağım da. Bizden Mahmut amca. Tamam Mahmut amcaya geldik. Hadi görüşürüz. Bayağı güzel inekler varmış ya. Ya yine bunlar. Ya yardım edin yaratıklar. Hep bunlar sabah akşam bir özele çok güzel olacak. Her videoda başlıyor. Oo, çok güzel inek bu. Bağlamış ineği de gitmeye çalışıyor. Bir ay sonra ya. Da bana gösterebilir misiniz Vice Slime'ı? Boss ya. Bir ay sonra kesilecek. Çok zor ya. Bir ay sonra ne demek? Şimdi kesil olur da ben neyse. Seçebiliyor muyuz? Bağlayabiliyor muyuz? Evet bağlayabilirsiniz. Güzelmiş. Şu ineği alıyorum. Gel. Gelin bakalım bakalım.
Çıkaracağım ya. Gelir. İnşallah en sonunda çıkarım. Çıkarım ablanı. Kesebilir miyim? Kesebilirsin. Kestim kızım. Bakın kesin ablamın ineği. Ay bayağı 20 et, 20 et çıkmış. Birazını verin kızım. Çok açmışım. Ne yapayım? Senin etin mi? Evet, bağışlıyoruz biz etler. Aa ya tamam. Bekleyin. Şöyle alın. Biz alın. Güzel, teşekkür ederim. Alın. Şu kurbanlık. Ya. İçeri gireceğim. Gelsin. Gel kızım, gel kızım, gel kızım. Erkek mi? Erkek hepsi. Kurbanlıklarla kızım mı olur ya? Allah ya. Çıkarabilirsin. Tamam git. İnek kaçıyor. Ya bağlayın ya şu ineği. Bu başkasının ne? Bizimki kaçırmıyor. Burada bakayım. Onu bağladım. Benimki burada. Bir ay sonra kesilecek değil mi? Evet. Bir ay sonra bağlayın. Onu bir ay sonra kurbanlıklarımız başlıyor. Kesme yarın bir ay sonra keseceğiz. Kurbanlık bakarsın. Tamam. Ay ne güzel. Koyunları da bir bakayım. Koyunlar iç içe girmiş hasta sanki. Onu tutuyorlar. Ben bir kaçayım. Aa durun. Evlat bir gel. Geliyorum. Bekleyin. Şey senden bir tane şu ya şey kahverengine alabilir misin ya? Lazım. Tamam. Tamam evet. Tamam zümrütüm vardı. Parayı gir sonra verirsin. Zümrüt vardı ya. Bak. Yarıyordum ya. Oh parlansın. Yarın götürebilirim. Bekleyin hatta. Cebimden buldum. Ya ablayı da bir tane kurban alacağım da. Kahverengi al kızım. Tamam. Kahverengi acaba kaç lira? Gel bakayım kahverengi. Bu çok yeni geldi. Ha şöyle. İşte kurbanlık. Teyzeciğim. Onu da koy kurbanlık yanına bağla.
Bir ay sonra kesilecektim. Bu bir ay sonra acaba nasıl oluyor ya? Bir ay biraz çok geçecek ya. Evet, zümrütünüzü ben şöyle bir sandığınız var mı? Sandığım yok, sende var mı? Var, alın benden. Şöyle koy evladım. Evladım. Koy. Koy ya, koy. Koymaya çalışıyorum ya amcacığım. Siz de ama. Şöyle ayırabilirsin. Ya da alın siz amcacığım benim. Öyle yapar yapamıyorum. Yapılan parası bu mu? Alın amcacığım siz. Allah hadi görüşürüz amcacığım. Siz bir ay sonra ne kurban? Ya sahipsiz bir tane tavuk gel bakayım gel. Ben sahipleneyim. Çok güzel yersin. Ben bayramını kesineceğim. Şöyle bir şaşkınım şu anda. Çok çok. Hadi bakalım. Gel bakalım gel. Gel bili bili bili. Gel sen burada kal. Bili bili. Hadi bili bilicik hadi. Uyuyalım ya, sabah güzel bir gün. Freddy Fazbear's günü mü? Vardı. Ben çabuk Freddy Fazbear'ı gitmem lazım. Yarışma saati. Lütfen değil. Arkadaşlar izin böyle yaptım için. Camları kırmışlar sana. Camları koymuşlar. Şimdi Freddy kapıyı açmaya çalışıyor, açamıyor. Salonu. Hayda, ne oluyor bekleyin arkadaşlar. Ay kurbanlıklar da güzel de bak. Bir ay sonra kesilecek. Neyse şimdi. Kamp ateşim sönmez. Sönmez. Freddy? Freddy gelmiş. Olamaz ya. En zor animatronik gelmiş. Çok zor bir animatronik. Ya ben gece şimdi. Kırıyorum ha, kırıyorum. Kırıyorum. Çok zor bir kurbanlık.
Olamaz. Go Freddy. Şu anda bir Freddy geliyorsunuz. Freddy sesi. Freddy. Öldürme öldürme. Ya bu çok güzel bir çatı ya.
Dün yaptığı bak, şimdi hakikaten uğraşıyor.
Bir. Bir. Ya öf. Lan çık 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 çık. Allah'ım yarabbim ya söyleyeyim. Freddy gibi Foxy de gelirse öf ya. Çok zor bir şey lazım. Şu altlara kazayım da hayatta kalırım belki diye bakıyorum. Lan obsidyen ne alakam? Hiç kıramıyorum ya. Ölüyorum çünkü bunlar kırılmayanlar arkadaşlar çok komik değil. Çok komik değil. Tamam. Şu toprakları atabilirim ya. Ama bayağı zor. Çıksam mı? Çıksam mı bana göre? Uzun zaman yapmaları. Evet, onları kırıp ikinci restoran Freddy Freddy. Gel Freddy. Bu kim acaba değil mi? Eyvah. Onun en büyük karakteri. Ah. Ah. Bir dükkan kırıldı. Ya yemek duruyoruz ya. Sanırım ben burayı 20 saat sonra tamir edebilirim. Dersini tamir edebilirim ya. Hatta çatıdan tamir etmeye başlayabilirim. Bakın. Arkadaşlar görün. Ya arkadaşlar ben buraya bayağı çok emek harcadım ya. Gitti emeğimin parçalarını bombacı mülayim yapıyor. Ama da artık bombacı mülayim arkadaşlar. Yorumlarda bombacı mülayim yazmayı unutmayın. Bir like atın ya. Creeper'ın kanalı da var. Hiç sevmiyorum Creeper'ı. Adı Mahmut ya. Benim adım Mahmut zaten. Arkadaşlar vallahi animatronik var ya. Golden Freddy'yi kırabilecek güçte değilim şu anda. Ama kırsam hatta şunu kırabilirim.
Ama çok zor cam yaptım arkadaşlar. Emeklerimizin karşılığını sizce like atarak verebilir misiniz? Burayı niye yaptı? Arkadaşlar. Goodbye. Şunu bir kapat. Şimdi hepsini kırıp gideceğim. Hayda, camları kırmış. Burada bir şey kırmasa şaşardım. Camları da buradan. Tamam. Merhaba. Bonnie'yi de kes. Geldi, sen de keseceğim. Bir sola aldım, aldım. Aldım. Freddy'yi de yendim. Evet. Yendim. Kimmiş güç? Kim güçlü değilmiş? Aha, yendim onu. Onu hepsini artık yenemedim. Şuraya bu peki.